Şimdi size av esnasında kullanabileceğiniz kolay ama etkili bir lider düğümü göstereceğim. Misinamı, liderimi bu şekilde alıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyorum burada. İpi yuvarlağın içinden geçirdim. Daha sonra ipimi bu tarafa doğru on veya on iki defa bu şekilde doluyorum. Daha sonra aynı şekilde geldiğim yöne doğru ipimi doluyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra aynı şekilde aşağıdan yukarıya doğru fazlalığı geçirdim. Daha sonra ıslatıyorum. Şu an ben size gösterdiğim için ıslattıktan sonra çekiyorum. Sonra bu fazlalıkları da bırakıyorum. Çekiyorum. Ve liderim oturdu. Daha sonra düğümüm oturdu. Daha sonra fazlalıkları kesiyorum. Burasını yakabilirsiniz ip kaçmaması için ama bu şekilde de zaten sağlıklı oldu. Kaçmaz. Evet. Bu şekilde görünüyor mu?